Omzumda işlemedim günahlar.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Servet-i Fünun dönemi şairlerinden biri olan Cenap Şahabeddin'i bugün size çok güzel bir şekilde anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, Cenap Şahabeddin tıp eğitimi için Fransa'ya gidiyor. Fransa'da Fransız edebiyatını ve sembolizmi öğreniyor. Cenap Şahabeddin orada sembolizm ve parnasizmden etkileniyor. Bu akımlardan etkileniyor ve o etkilendiği akımlara göre şeyler yazıyor. Şimdi Cenap Şahabeddin şiirinde anlamdan çok böyle ahenge daha çok önem veriyor. Böyle kelimelerin kulağa hoş gelmesi onun için daha önemli. Biri onun böyle eserini böyle açıp baktığı zaman böyle görünümü değil de böyle dinlediği zaman böyle kulağına hoş gelmesi onun için daha önemli. Ve o kulak için kafiyeye önem veriyor. Göz için tanzimatta göz için kafiyeydi birinci dönem. Ama Servet-i Fünun'da kulak için kafiye yapılıyor ve Cenap Şahabeddin de bunu çok güzel bir şekilde yapıyor. Şimdi şiirlerin konusu olarak aşk, doğa ve felsefe konularını işliyor. Ona göre zaten şiirin amacı sadece güzellik olmalı. Güzel şeylerle şiir yazılmalı, kötü olan şeyleri yazılmamalı. O mesela karşı buna, böyle şiir bir sanat ve onu en güzel şekilde yansıtmalıyız diyor. Ve böyle toplum için gerçekleri falan bu tür şeyleri hiç yazmıyor. Cenap Şahabeddin bütün şiirlerini bir aruz ölçüsüyle yazıyor. Böyle hece ölçüsüymüş, sade dilmiş, bunlara karşı. Bir türlü sevemiyor, yazamıyor onlarla. Zaten hece ölçüsüyle alay ediyor bildiğiniz. Böyle hece ölçüsü ve parmak hesabı olarak nitelendiriyor ve alay ediyor bununla. Sevmiyor yani. Sanatının böyle ağır dil yazmak istemesinin amacı böyle herkes bilsin istemiyor. Sanatı anlayan kişiler bilsin. Böyle ne kadar süslü kullanırsa o kadar güzel oluyor sanatı. Bu şekilde gidiyorlar. Yani böyle herkes bilsin, herkes sevsin değil amaç. Böyle sadece bilen bir kesim, onun sanatını gerçek bir şekilde anlayan bir kesim bilsin yeter diyorlar yani. Şimdi eğer Elhan-ı Şita'yı eğer duyarsanız bilin ki o Cenap Şahabettin'indir. Şimdi size onun eserlerinden bahsetmek istiyorum. Önemli gezi yazıları, Tiryaki Sözler, Tamaat, Hac Yolunda ve Avrupa Mektupları onun önemli gezi yazıları. Tiyatroları var, Yalan ve Körebe, bu ikisi onun önemli tiyatroları. Makaleleri var, Evrak-ı Eyyam, Nesri Harp ve Nesri Sulh onun önemli makaleleri. Bunlar Cenab daha var ama Cenap Şahabeddin bunları bilmeniz daha önemli. Evet, Cenap Şahabeddin de dediği gibi doğruyu söylemek değil anlatmak güçtür. Ben de anlatırken biraz zorluk çektim. Umarım anlatabilmişimdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.